Beni yerin altına sokmuş birisi. Efe nereye soktun oğlum?
Yerin altına mı soktun?
Yerin altına nasıl gittin dayı?
Bir dakika. Burası yukarısı mı oluyor ki? Aşağısı mı? Aşağıya mı gidiyorum buradan?
Bug mı var?
Efe Allah belanı vermesin. Benim aşağı oyun oynama şerefsiz. Vura vura buraya düşürmüş, beni yerin altına sokmuş. Köpeğe bak bak nasıl bakıyor bak.
Ne oldu?
Furkan sen yaptın değil mi lan?
Kim? Ben yapmadım lan.
Sen yapmışsındır oğlum. Başka Efe yapmaz bunu.
Bana bak.
Ne?
Kanka ben bir lavaboya gideceğim, o araya yerine vereceğim. Benim köyü bir yapsın.
Ne? Ben hangi dil olacağım?
Ne bileyim oğlum. Ateist mi olacağım ben? Nedir? Otçu mu? Esrarcı mı? Ne olacağım ben?
Ben sana orayı yapayım mı?
Kanka seni ateist mi yaptı? Ateist otçu bilmiyorum ya. İbrahim söylesin ya.
İsterseniz köy de yapayım. Sadece.
Oğlum söylesin, ona göre bir şey yapayım da.
Efe karar ver.
Ateist olsun.
Ben bunu boş ver zaten. Benim buraya hiç ihtiyacım yok.
Kanka Hindu güzel olmaz mı bunda? Efe.
O Hindu da olur.
Ne oluyor lan? Nereye patlatıyorsunuz?
Dur, Minecraft ayarladın mı?
Efe
Bir taktik daha vereyim.
ayarladım. Ayarladım ayarladım. Furkan sen şeysin kardeşim. Hindusun tamam mı?
Bana bir tane patlatın. Gemi yanındaki patlat.
Furkan.
He.
Hindusun kanka.
Tamam, Hinduymuşum.
Hindu ne demek?
Hindi. Tamam ver bana.
Tamam, ben yerine veriyorum, bir lavaboya gideyim.
Ya Hindu'nun ne demek olduğunu biliyor musun?
Ne bileyim lan ne?
İneklere tapan.
İneklere mi tapan? Ben ineklere tapmam abisi. Ben aslanlara taparım.
<laughs> Oğlum senin şeyin tanrın inekler tamam mı?
<laughs>
Ya oğlum bozma işte hadi. Tamam.
Tamam neyse dur. Ben gidiyorum.
Tamam ineklere tapıyorsun Hindu.
Yeğen oturacak.
Tamam.
Ha bana bak.
He.
Yeğen oturacak, o yapacak benim köyü. Ben bir lavaboya gideyim, altıma edeceğim.
Tamam tamam.
O Emir var ya benim yeğen küçük.
Tamam tamam.
O. Al.
Efe. Kanka bir gelsene.
Ha,
Şimdi ben anlamadım burayı.
nereye?
Burada köprü var. Burada bilmem ne var. E kanka şehri yapmak için yer kalmamış.
Köyü yap.
Şehir zaten dayı bu.
Köyü yapmak için yer kalmamış oğlum. Bu oyunda dinler kapışıyor burada. Dinler kapışıyor dönmüş oğlum burası.
Emre abi.
E yavrum.
Şimdi ben ne yapacağım? Köy yapacağım ya. Ne diyeyim yapacağım?
He. Düşünüyorum. Kanka senin dayın.
Dayıma bir şey söylemedi gitti.
Bak senin dayın. Tamam mı? Önce sen kendine, sizin kendinize bir ibadet yeri yapmanız lazım. Tamam mı? Bir dakika.
Ama ben hangi dilim işte onu anlamadım.
Kanka ineğe tapıyor bu.
Dayı yine tapmam diyor.
<laughs> Taptırırız biz onu, sen merak etme, sen onu şey yapma. <laughs> Onu taptıracağım. Kendisine biz ona tapanlar çok var kanka, sıkıntı yok.
Tamam.
Bak şimdi. Senin için bir yer bulayım. Bir saniye bana izin ver.
Sorun yok, sorun yok, ben bulurum.
Oo. Oha.
Dayım yaptı. Çok abarttı değil mi?
Burayı dayın mı patlattı?
Evet, abarttı.
Ya
Geldiğinden beri buraya patlatıyor.
kanka yanlış anlama da senin bu dayın salak ya.
Ben de onu diyorum.
Ana! Ne yapmış?
Kanka olmaz ya.
Boş yere patlattı.
Doğallığı bozmuş.
Bana bu kadar yer gerekmiyor ki.
Çok pis bozmuş. Kanka bak şimdi. Bak bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Burayı doğal doğal haline tekrar getirmemiz lazım.
Ben o için birkaç kod biliyordum ya. Deneyeyim mi?
Yapabilir misin?
Yani telefondan bakarak yaparım.
Ya da şuraları düz mü düzlesen mi yani? Buradan böyle mesela çeke çeke zor olacak biliyorum ama o dayımın salaklığı yüzünden. Ulan AVM yapacak. Ormana AVM yapacak şerefsizler gibi patlatmış. Öyle böyle girmemiş. Efe şuraya bakar mısın?
Vallahi.
Kiliseye neredeyse vuracakmış. Kanka sen dediğim gibi yap.
Ben ne yapayım şimdi?
Sen dediğim gibi yap kanka. Bak ben bunu abarttım zaten. Kilisenin bu hacı çok büyük zaten. Ben de bunu yıkacağım, tamam mı? Sen burayı kanka düzlemen lazım. Böyle olmaz. Çok büyük.
Tamam.
Çok büyük kanka.
Bir çoğunu düzelteyim.
Aynen. Burayı düzlemen lazım. Kod bulabilirim diyorsan bir bak. Kodla yapabilirim diyorsan öyle yap.
Tamam.
Olmadığı yeri düzlememiz lazım. Çok büyük kanka. Çok aşırı büyük.
Tamam.
Efe, bizim şeyi kapat, siliyoruz kanka. Burayı yıkıyoruz.
Neyi?
Kanka baktım, baktım.
İnşallah kullanacağım kod işe yarar.
Çok saçma, tamam mı? Hani haç çok büyük mesela. Ondan dolayı kanka biraz küçülteceğiz, anladın mı? Düzgün bir tam olarak bir kilise yapılması gerekiyor buraya. O yüzden TNT'leri koy abi, patlatalım.
Kiliseyi mi patlatıyoruz?
Abi.
Kiliseyi patlatacağız. Bir de şeyi, bu haçı. Çok büyük kanka.
Kiliseyi niye patlatacağız?
Kanka kilise de <coughs> tam olmamış gibi Efe ya, ne bileyim. Ha? Biraz daha ben tamam o kadar abartmadan şey yapacağım.
Şey, Emre abi kilisede oturma yeri var ya.
He.
Onları böyle daha güzel yapabilirim istiyorsan.
Neye?
Hani kilisede oturma yeri var ya.
He.
Orada istersen daha güzel yapabilirim. Deneyeyim mi?
Kanka şunu bir yıkalım önce. Oraları çünkü düzlemek de gerekiyor. Bir bakalım ya, halledeceğiz.
Halledeceğiz.
Tamam ben de kodu bakayım.
Ha, komple ben buraları şimdi silmem lazım. Komple ben de kiliseyi baştan yapacağım ama dayın kanka çok abartmış ya. Öyle böyle abartmamış ya.
Ben de onu diyorum, bana yer gerekmiyor ki.
Çok büyük. Alan bir dakika zaten alan kanka yapmak istiyorsan delikli delikli alan senin işine yaramaz ki mesela, değil mi? Nasıl bir alan yapacaksın?
Evet.
Düzleyeceksin mesela. Bu hangi akla hizmet orayı yıktı ben anlamadım ya. Efe çok fazla gelmez değil mi bu?
<laughs>
Efe biz de ağzına sıçtık olayın. Neyse ama bizim çok değil. Böyle yeri düzleyeceğiz. Tamam tamam tamam. Tamam ben yeri düzlerim kanka, o kadar büyük değil. Daha TNT patlatma. Yerin ağzına sıçarız. Tamam dur.
Patlatsana öyle.
Kanka bak buralardan.
Kod kıracağım, çok fazla patlatmışsın.
Aynen ben ama çok sıkıntı yok. Bak benim o kadar yerim yok. Benim buradan kanka burayı böyle düz diyeceğim. Bir iki tane blok ya. Öyle çok büyük bir blok gerek yok yani. Ben burayı hallederim. Hiç sıkıntı değil bu. Çözerim ben şimdi bunu. Öyle küçük bir kilise yapacağım ya. Öyle abartmayacağım ya. Anladın mı? Çok da şey yapmayacağım. Büyük yapmayacağım. Sadece Efe senden bir şey istiyorum. Çatıları yaparken çatıların şeylerle birlikte yapıyorlar yani hatırlarsın.
Merdiven.
Merdivenlerle hani böyle değişik bir tarz veriliyor ya. Çatı tarafını ben sana bırakacağım.
Benim yaptığım gibi mi?
Senin yaptığın gibi aynen merdiven tarzını beraber yapalım. Hani bana da hem bir gösterirsin. O merdiven tarzını beraber halledelim.
Tamam sen binayı yap, ben çatısını yaparım o zaman.
Aynen. Ya kanka şimdi dayın Hindi olacak ya.